Bismillah, hamdelillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersimize başlamadan önce ismi zaman, ismi mekan, masdar mimi ile ilgili bir şemayı inşallah sizlere arz etmeyi istiyorum. İsmi zaman, ismi mekan, bir de masdar mimi. Bunlar ya sülasi mücerretten gelecek. Si mücerret. Sülasi mücerret demek yani kök harfleri 3'tür. Üzerinde ilave harf yoktur. Ya da sülasi mezid, rubai mücerret ya da rubai mezid olacak. Sülasi mücerredin dışında olan fiiller bu şekildedir. Şimdi sülasi mücerred de malumunuz Aksam-ı Seb'a binanın sonunda okuduğumuz, yani Tasrifin 35 babının başka bir taksiminde bunların 7'ye bölündüğünü sahih hestu, misal hestu, mudaaf, lefifu, nakisu, mehmuzu, ecvef şeklinde taksim yapmıştık. Onlar da sülasi mücerred ismi zaman ismi mekan yapılınca kendi aralarında 3'e ayrılıyor. Sülasi mücerred olan fiil ya sahih olacak, ecvef, mehmuz, mudaaf. Mudaaf. Bunların yapılışı birdir. Bu bir kategoridir. Ya da misal. Misal malumunuz faal fiili illet harfi olandır. Ya da lefif mefruk olacak. Diğer kategori nakıs, bir de lefif makrun. Lefif makrun nedir? Aynül fiili ile lamül fiili aynı olan fiillere lefifil makrun deniliyor. Şimdi eğer sahih, ecvef, mehmus, mudaf ise sülasi mücerred, orada şöyle bir taksimat yapılır. Yani muzari harfinin aynı fiiline bakılır. Muzari harfinde eğer fetha varsa, ki o da vezni ne olur? Yef'al olur. Alime ya'lemu babıyla zehebe yezhebu babı, yani üçüncü bab ile dördüncü bab bu şekilde gelir. Mudari harfi meftuh gelir. Ya da yef'ulu olursa Yef'ulu, o da hasune yahsunu babı ile nesere yensuru babında oluyor. Bu durumda ismu zaman, ismu mekan, mastar mimi mef'al kalıbında gelir. Mef'alun. Mef'alun olur. Mesela nesere yensuru mensarun şeklinde olur. Zehebe yezhebu mezhebin şeklinde ismu zaman, ismu mekan yaparsınız. Eğer bu bahsettiğimiz sahih, ecvef, mehmus, mudaaf olan fiiller, bu sahih biliyorsunuz, faal fiil fiilin içinde illet harfi hemze olmayan fiiller. Ecvef aynı fiili illet harfidir. Mehmuz faal fiil aynı fiil fiilden birisi hemzedir. Mudaaf aynı fiil ile lamül fiili aynı cinstedir. Mesela meddede olduğu gibi. Eğer fiil muzari'i yef'ilu kalıbından gelirse, zaten sülasi mücerredin altı babı mudara fiilleri ya yef'aludur ya yef'uludur ya yef'al yanlış yazdık, yef'iludur. Ya yef'iludur. Başka şekli yoktur. Yani bir fiil sülasi mücerred olarak düşündüğümüz zaman muzara harfi ya fethali gelir ya dameli gelir ya da esreli gelir. Esreli gelen mesela darabe yadribu babıdır. Hasibe yahsibu babıdır. İki bab öyle geliyor. Yef'aludan gelen de iki tanedir. O da nedir? Alime ya'lemu babıyla zehebe yezhebu. Dört. Yef'ulu vezni sadece hasune yahsunu babı 5. baba ait bir babtır. İzzi'ye göre gidiyoruz. Eğer mudara harfi meksur ise sahih olan, ecvef olan, mehmuz olan, mudaaf olan hangi fiil olursa olsun orada da iki yol takip edilir. Mastar mimi o da aynı mef'al kalıbında gelir. İsmi zaman, ismi mekan hangi vezinde gelir? Mef'ilun kalıbında gelir. Mef'ilun kalıbında gelir. Mesela misal olarak darabe yadribudan ismu zaman, ismi mekan medrib olur. Mastar mimi ise medrab olur. Medrab desen demek mastar mimi olarak kullanmışsın. Medrib desen ismu zaman, ismu mekan, medrib yani vurulacak zaman, vurulacak mekan şeklinde. Ama medrab okusan demek ki mastar mimi olarak kullanmışsın. O da nedir? Mef'al kalıbında gelmesi gerekir ki medrab şeklinde olur.
Bu ismi zaman ismi mekan içinde en zor olan sahih, ecvef, mehmus, mudaf. Çünkü orada bir ayrım oluyor. Eğer yef'alu, yef'ulu kalıbından ise ayrıdır. Yef'il kalıbından olursa ayrıdır. Fakat eğer sülasi mücerret olan fiil misal ise, yani faal fiili illet harfi ise ya da lefil mefruk ise faal fiil ile lamül fiili illet harfi ise ismu zaman, ismu mekan, mastar mimi hepsi mef'ilun kalıbında gelir. Mef'ilun kalıbında gelir. Mesela varise yerisu mevrisin dersin mesela. Vefa yefi mevfin şeklinde, yani mevfiyun olur aslına baktığımız zaman. Yani bu eğer aynül fiili muzarihte meftuhsa, meksursa, medmumsa hiç oraya bakmıyoruz. Misal mi? Ya da lef mefruk mu? İsm zaman, ism mekan, mastar mimi mefil kalıbında gelir. Başka bir şekli yoktur. Eğer nakıs ise ya da lefif-i makrun ise ism zaman, ism mekan, mastar mimi tamamı mef'alun kalıbında gelir. Mef'alun kalıbında gelir. Mesela gaza yegzu. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimi hepsi nasıl gelir? Mağzen gelir. Mağzen. Yani artık aynül fiil mudari'te meftuhmuş, meksurmuş, madmumuş ona bakmıyoruz. Gene lefil makrun ise mesela lefil makrun örneği mesela ne olabilir? Şeva mesela, şeva yeşvi. Meşven şeklinde gelir. Meşven hem ismu zamandır, hem ismi mekandır, hem mastar mimidir. Sülasi mücerretlerde demek ki ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi bu şekilde yapılır. Peki sülasi mezid, rubai mücerret, rubai mezidde nasıl yapılır? İsm mef'ulun aynısıdır. Aynısıdır. Yani bir sülasi mezitte, bir rubai mücerrette, bir rubai mezitte isim mef'ul nasıl yapılıyordu? Bir işlem vardı. Bir, muzari harfini kaldırıp yerine dammeli bir mim konulur, değil mi? İki, Sondan, yani fiilin sondan bir önceki harf fethalı yapılır. Bu şekilde isim mef'ul yapılıyordu. Misal olarak diyelim ki dehreceden, dehrece mesela rubai mücerrettir. Ondan bir isim mef'ul yapalım. Dehrece hemen bakacağız. Mudari'i nedir? Yudahricidir. Yudahricu. Değil mi? Yudahricu. Ne yapıyorduk? Ya mudarat harfidir. Onun yerine mim getiriyoruz. Devam ediyoruz. Mudah. R'ye geldik. Ra nedir? Ra harfi sondan bir önceki harftir. Onda meftuh yapacağız. Fiilden isme geçiş olduğu için mesela yudahricu bak dama geliyor. Ama isim yaptığımız zaman haliyle isimler tenvin isterler bir engel olmasa. Ne oldu? Tabi engel de nedir mesela? Kelime başına el takısı varsa ya da kelime gayrimusarif ise gibi engeller. Ne oldu? Mudahrecün. Mudahrecün oldu. İsim mef'ul. Tabii ki bu ismi fail ismi mef'ul konusunda bunu gene yazmıştık. Yani baksanız orada tekrar göreceksiniz. Burada bir tekrar olsun şeklinde burada ilave ettik. Mudahrecün isim mef'uldur. Tabi sonunda bir önceki harfi de esreli yapsan ismi fail oluyordu. O konumuzun dışında olan bir durumdur. Demek ki mudahracı nedir? İsm mef'uldur. Aynı zamanda ne olabiliyor? İsmu zaman olabiliyor. İsm mekan olabiliyor. Mastar mimi olabiliyor. Demek ki mudahrecün kullanışına göre, yani ibarede, metinde geçtiği duruma göre mudahrecün ne olabiliyor? İsmi zaman olabiliyor. Başka ne olabiliyor? İsmi mekan olabiliyor. Başka ne olabiliyor? Mastar mimi olabiliyor. Başka ne olabiliyor? İsmi mef'ul olabiliyor. Sadece burada dikkat edeceğimiz konu nedir? Bu fiilin lazım olup olmaması. Eğer lazım fiil ise onda ismi mef'ul gelmez. Ancak harfi celle müteaddi olarak gelir. Çünkü fiillerin meçhulleri mesela veyahut da ismi mef'ul kelimelerin gelebilmesi için o fiilin müteaddi olması gerekir ki fail gittiği zaman yerine mef'ul geçebilsin. Yani dolayısıyla mesela bu mudahrecün hem ismi zaman, hem ismi mekan, hem ismi, hem mastar mimi, hem ismi mef'ul hepsi olabiliyor. Tabi ibarede Geçtiği konuma göre onu belirleyeceksiniz. Mesela Estağfirullah ve lillahil meşriku vel mağrib misal olarak. Burada meşrik mağrib ne anlamda kullanılmıştır? İsmi mekan yani doğu batı Allahu Teala'ndır. Veyahut da mesela akame, ikame ettiği makam, mukame zeydin mesela. Mukame, akame yukimu, akame yukimudan yani sülasi mezid olduğu için mukam nedir? İsmi mekandır. İsmi mekan da olabildiği gibi ismi zaman da olabiliyor, masdar mimi de olabiliyor, ismi mef'ul da olabiliyor. Artık bir dahaki dersimizi okurken inşallah Teala bu konuyu daha iyi bir şekilde öğrenmiş olacağız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ennebiyyül ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ecmain.